Tamam. Sara şimdi doktor oldu. BB'sine bakacak. BB'si hastamış, değil mi?
Baba da baktım.
Tamam. Sara baksın.
Açayım. Wow.
Wow. Hemşire hanım. Kafana tak. Böyle takalım.
Yeah.
Za. Sen doktor mu olacaksın? Ondan neyine bakıyorsun Sara Bibi'nin?
Olmuyor.
Olmuyor mu? Oldu bak. Bibi'nin neyine bakıyorsun?
Düz.
Karnına bakıyorsun değil mi? Tak onu bakalım.
Olmuyor. Koyaya.
Kulaklarına oldu. Şimdi karnına bak Bibi'nin. İyi mi?
İyi.
Tamam. Çantayı tam aç Sara.
Açtım.
Aç. Tam aç, aç, aç.
Açmıyor.
Açılmıyor mu?
Mama.
Bak ben açtım böyle. Heh. Şimdi içine her şeyi alabiliriz. Hava mı oldu?
Kaldı.
Kanadı mı? Hemen yapıştır.
Kaldı. Olmadı.
Kanamasın elleri değil mi?
Sayım üstüne.
İğne yaptın mı sen Bibi'ye?
Da.
İğne önünde Sara. Yanında bak, Bibi'nin kolunda. Da.
E?
Evet, iğne. Nereye yapıyorsun iğneyi?
E.
Nereye yapıyorsun?
Atabus.
O hasta mı diye bakacağız değil mi?
Ha.
Evet, hasta mı?
<laughs>
Hasta mı Bibi? Çok mu hasta? İğne yap hadi iyileşsin. Oh.
Bir.
2. Ay. Oldu mu? İyileşti mi Bibi?
Acıyor.
Acıyor mu? Hemen yardım et. İlaç ver. Ağrı kesici ver.
İlaç.
Ya krem sür, krem sür. Hadi krem sür Bibi'ye.
İlaç.
İlaç orada. Çantanda evet. Heh, ondan bir tane ver.
Ay.
Aldığını. Aferin. Krem de sür koluna.
Sür. Heh.
Kakalaşıyor.
Koluna kremi de sürdük. İyileşti değil mi?
Eğitmedi.
Kremi kapat, dökülür. Ağzını kapat kremin. Kremi kapat.
Krem.
Kapağını kapat. Dökülmesin. Aferin. Onu çantana koy.
Yeah.
Ağzına bak. Ateşi düştü mü?
O muydu?
Biçün.
Peki şu o muydu?
Ah. Şimdi kulaklarına baktın mı? Bibi'nin kulaklarına bak.
Baktım.
Bakacak mı da? Ateşi var mı? Bibi'nin ateşi var.
Bitti.
Neyi bitti?
Bitmedi.
Ne oldu?
Ova.
Avası mı var?
Evet.
Tamam Bibi, geçecek. Hava geçecek de Sara hemşire bakacak sana.
Ava Bir şey batakıyorum ama Bibi.
Ağlama.
Ağlama.
Oğlum.
Oğlum.
Yatır Bibi gene. Şimdi kulağına bak, dizlerine bak.
Nerede?
Ne nerede?
Nerede?
Bibi yatır.
E?
Heh, şimdi kulağına bak.
Masaya mı?
Masaya yatır, evet. Doktorda da masaya yatırıyorlar ya seni.
Beni masaya yatırıyor.
Evet, dizlerine bak. Kulaklarına bakalım. Evet. İyi mi? Ah, ne oldu? Ağrısı mı var? Tamam, sev, sev. Geçecek Bibi, geçecek.
Bibi çiçek.
Ağlama, iyileşeceksin. İlaç aldın, az sonra geçecek.
Açıl gittik.
Tamam.
Mini yatıyor.
Evet, dizlerine bakıyor şimdi. Yavaş. Evet. İyi mi?
Ya.
Tamam. Öyle vurursan daha çok ağrır kızım. Yavaş vuracaksın. O ne?
Koyu.
Aa. Yapışkan mı?
Yapışkan. Aa, olmadı.
Olmadı mı? Yapıştır, yapıştır. Olmuyor mu?
Orada.
Tamam, oldu mu?
Şiyorsun.
Kollarına baktın mı? Tansiyonu var mı Bibi'nin diye?
Baktım.
Hani nerede baktım, ben görmedim.
Bak.
O iğne, o nein.
Baktım.
Tamam, iyileşti mi Bibi? Tamam, o zaman çüs yap kameraya. Bibi iyileşti de.
Bibi gitti.
Sara hemşire baktı ona de.
Bitti de.
Kal, al kucağına Bibi'yi.
Bak burada mıydık?
Onu yapmadın işte bak, tansiyonuna bakman lazım iyi mi diye.
Koyuyor katıyor.
Tamam, koluna takıyoruz. Senin koluna değil, Bibi'nin koluna mı takacaksın Sara?
Bibi'ye mi?
Ya. Senin mi ateşin var? Sen mi hastasın? O zaman Bibi'ye yap. Bibi hastaydı. Bip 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 bip.
Pi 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 pi.
İyileşti mi? Tamam. O zaman Bibi al, çüs yap.
Tschüss.
Görüşürüz.
Görüşürüz.